Arkadaşlar merhabalar. Dikkat ettiyseniz son günlerde bütün dünya bankacılık sisteminde bir takım olaylar meydana geliyor ve özellikle dijitalizmin hızlı bir şekilde yayılması ve online işlemlerindeki işlem sayısının artması nedeniyle bir takım dolandırıcılıklar ve bir takım banka sistemlerine ulaşamama sorunları yaşanıyor. Ve nitekim dün itibariyle Türkiye'de de bir bankanın online işlemlerine ulaşamadığı insanlar, mudiler sıkıntı yaşadılar ve paniklediler. Niye? Çünkü online işlem yapmak isteyen o mudiler hesaplarına giremediler ve istedikleri işlemleri yapamadılar. Peki bankadan ne açıklamalar yapıldı? Türkiye'deki bankacılık sistemine son yıllarda, son aylarda neler oluyor? Ve bu online işlemler, yani dijital işlemler arttıkça ve bu dijitalleşme fazla hale geldikçe bir takım sıkıntıların arttığını da görüyoruz. Peki ne yapmalıyız? Yani bir sabah kalktık, online işlemler çalışmıyor ya da hep o bahsetmiş olduğumuz büyük sıfırlama yapılırsa ve bankalara dönük ciddi siber saldırılar gerçekleşirse, ki gerçekleşiyor, ve yeni bir mavi ekran sıkıntısı yaşar ve kalıcı olarak bir hesaplarımızın gitmesi, hesaplarımıza ulaşamama gibi bir sorun olursa yapmamız gereken, almamız gereken en önemli şey ne? Önlem ne? Bu konu gerçekten çok önem arz ediyor. Çünkü birçok mudi, yani hesap sahibi bu kuraldan haberi yoktur. Ne yapmamız lazım? Bir sabah kalktık, bankanın işlemleri çökmüş. Bankada hesabımız gözükmüyor ve uzun sürede gelmeyecek. Hatta hiç gelmeyecek gibi varsayıp ne yapmamız gerektiğine dair çok ciddi bir önlem var. Ondan bahsedeceğim. Ama değerli dostlar, geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz İspanya'da, Portekiz'de ve bazı Avrupa ülkelerinde önemli bir elektrik kesintisi oldu ve aynı sorun yaşandı. Bankacılık sistemi çok önemli çünkü her şeyimizi dijitalleştiriyoruz. Her şeyi dijital, dijital sistemde siber saldırılara açık hale getiriyoruz. İşte bu hangi olayla başladı? Esasında Çin'de altı bankanın bu dijital paraya geçtikten sonra soyulması ve paraların çalınması, mudilerin paralarına erişememesi nedeniyle çok ciddi sorunlar yaşadılar. Ve Çin'de diktatöryel bir sistem olduğu için olayın üstünü kapattılar. Yani birçok banka da esasında bu yolla iflas ettirildi, çalındı vesaire filan. Şimdi her şeyin dijitalleşmesi ve özellikle bankacılık sisteminin tamamen dijitalizme dönmesi ve banka şubelerinin yavaş yavaş kapatılması mudi sahipleri, yani hesap sahiplerini çok ciddi anlamda etkiliyor. Ve özellikle Türkiye'de iki bankada sık yaşanan sorunlar oldu. Bu bankaların ismini elbette veremiyoruz. Bir tanesini biliyorsunuz, Kişiler adına kredi çekildi ve bu kredileri insanlar ödemek zorunda kaldı faizleriyle birlikte. Banka bunu ödemeyeceğini, bunun bir efendim dolandırıcılık olduğunu, kendisinin suçunun olmadığını söyleyerek birçok mudi dolandırma şeklindeki o şeyi, yolsuzluğu, o hırsızlığı kendisi ödemek zorunda kaldı. Peki neler oluyor? Bankacılık sistemi gerçekten siber saldırılarla yani açık hale mi getiriliyor? Neler oluyor? Değerli dostlar, bakın eğer bir şey dijital ortamda, bilgisayar ortamına geçmişse emin olun o bilginin güvenliği yok demektir. Bizim çok güvenli bildiğimiz, efendim işte falanca şirket, filanca şirket çok güvenli, şöyle böyle dediğimiz o şirketlerin ya da o sistemin esasında ne kadar güvensiz olduğu net olarak ortaya çıkıyor. Mesela Amerika'da çok büyük bir banka, A B D'nin dördüncü büyük bankası Bank of America ne yaptı? Bundan yaklaşık dört ay önce tamamen mudiler kalktı, hesap sahipleri bir sabah kalktı, baktı ki hesaplarında para yok. Hepsi sıfırlanmış ve sistem tam üç gün çalışamadı. İnsanlar parasına ulaşamadı, hesaplarına ulaşamadı. Hakeza Türkiye'de özellikle insanlar adına, kişiler adına krediler çekiliyor, dolandırılıyor ve bu krediler çekildiğinde de banka sorumluluk kabul etmiyor. Dün itibariyle çok büyük bir banka, yani büyük bir sorun yaşadı. Çok sıkı efendim tedbirler alınmasına rağmen, devlet bankacılık sisteminde önemli düzenlemeler yapmasına rağmen siber altyapıya çok hazırlıklı olmadığını gösteriyor bankaların. Ya da ne kadar çalışma yapsalar da işte son yıllarda çağın vebası haline gelecek ve siber pandemiler oluşturacak bir döneme giriyoruz. Dolayısıyla bir sabah kalktığımızda paramızın olmadığını göreceğimiz günler uzak değil. Ha bu sadece Türkiye için değil. Defalarca söyledik. Küresel sıfırlama yapmak istiyorlar. The Great Reset. Bunu ciddiye almak lazım. Ve geçtiğimiz günlerde İspanya'da ve Fransa'da, Portekiz'de olanlar, yaşananlar e kalktılar. İnsanlar bankacılık sistemine giremediler. Niye? Çünkü her şey online üzerinden yapılıyor. Bankalar şubelerini kapatıyor kendi karlarını artırmak için. Ve aynı zamanda bu elektrikler gittiğinde ve internet gittiğinde hiçbir online, online işlem yapamıyorsunuz. O yüzden devletlere çağrı yapıyoruz. Başta ülkemiz dijital para eğer nakit kaldırılırsa bir felakettir. Özgürlüklerin sınırlaması, insanların parasının bir anda yok olup gitmesine sebep olacak bir uygulama. Zaten bunun için getiriyorlar. yüz kırk devlet şu anda bunun altyapısını hazırladı. Ve önümüzdeki dönemlerde bankacılık sistemlerinde meydana gelen siber saldırılar artacak. Ve devletin, devletlerin kritik noktalarına, kritik kurumlarına yapılan siber saldırılar artacak ve hayat çekilmez hale getirilecek. Bunu ne kadar önlem alırsanız alın bir şekilde o sisteme sızıyorlar.
Şimdi değerli dostlar, peki bu durumda ne yapmamız gerekir? Kalktık efendim büyük sıfırlama yaptılar ya da büyük sıfırlama olmadan bankacılık sisteminde bir çökme oldu. Biz bankada para olduğumuzu nasıl ispat edeceğiz? Çünkü sonuçta dijital ortam yok oldu gitti. Siber saldırı düzenlendi. Banka dedi ki kardeşim altyapım harap oldu. Hiçbir kayda ulaşamıyorum ve kayıtlar yok. Ne yapmamız gerekiyor? Değerli dostlar, eskiden beri hep söylüyoruz. Eninde sonunda hani dijitalizmi övenler geriye dönüp manuel sisteme ihtiyaç duyuyorlar. İşte tıpkı İspanya'daki elektrik kesintileri gibi o mavi ekran kesintisini hatırlayın. Yani bir şirketin güncellemesinden kaynaklandığı iddia edilen, ki ben öyle olmadığını sizlere anlatmıştım belgeleriyle o haberi. Hadi varsayalım ki bir şirketin sistemini güncellemesinden kaynaklanan bir olay olsun. Bütün dünyada hayat durdu. Ya bütün dünya demeyelim, Çin'de olmadı, Rusya'da olmadı. Çünkü kendi altyapılarını oluşturuyorlar. Bazı devletlerde olmadı ama Avrupa'nın genelinde o mavi ekran karartması, mavi ekran kriziyle havalanları, hastaneler, bankalar ve devletlerin kritik birimleri çalışmadı. Şimdi aynı şey bir gün kalıcı olarak da yapılabilir. Çünkü dijitalizme hiçbir zaman güven olmayacak. Siber saldırılar her zaman olacak, hayat çekilmez hale getirilecek. Nitekim uzatmayayım. Ne yapmamız gerekir? Değerli dostlar, bankacılıkta eski sisteme dönülmesi gerekiyor. Şubelerin özellikle her ilde bir şubenin olabilmesine dönük kanun çıkarılıp bankaların şubelerini tamamen kapatarak dijitalizme geçmesi, tek merkezden yönetmesine asla izin verilmemelidir. Devletler buna yanaşmamalıdır. Çünkü şubeler kapatıldığında artık muhatap bulamayacaksınız ve dolayısıyla her şeyiniz online üzerinden olacağı için o bankaya ulaşma sorunu çok uzun sürebilir. Bunun karşılığında paranızı güvence altına almak için şunu yapmanız lazım. Bakın, bankalarda hesap cüzdanları veriliyor, veriliyordu eskiden, hesap cüzdanları. Birileri bunu önemsemeyebilir. Her şey kayıtlı. Efendim dijital de olsa, olsa banka kayıtlarında, telefonumda var. Böyle diye düşünmeyin. Dijitalizm yazıldığı gibi işte o ortama silinebilir de. O yüzden de almanız gereken şey mutlaka ama mutlaka özellikle mevduatınız varsa, yani uzun vadeli paranız bankada duruyorsa bununla ilgili hesap cüzdanınızı bankadan mutlaka isteyin. Eğer bir gün küresel sıfırlama yapılırsa ya da bankada büyük sorunlar oluşursa sizi kurtaracak kanuni çerçevede kanuni delil olacak tek şey elinizdeki banka cüzdanı. Bazıları bunu söylediğinde ya bu çağda cüzdan mı olur? İstersen alma kardeşim. Bakın size şeyini de söyleyeyim, kanunun gerekçesini ya da bunun gerekçesini de söyleyeyim. Bakın bununla ilgili bir kanun var. Lütfen iyi dinleyin. Okuyacağım buradan. Hesap cüzdanı en yalın haliyle bankada, bir bankada hesabı olanlara verilen, yatırılan ve çekilen mevduatın yazıldığı bankada mevduatın bulunduğunu gösteren defter olarak tanımlanır.
Ve mevduat ve katılım fonu kabulüne, çekilmesine ve zaman aşımına uğrayan mevduat, katılım fonu, emanet ve alacaklara ilişkin usul ve esaslar hakkında yönetmelik. Lütfen iyi dinleyin. Madde dört bölü altı uyarınca bir. Kredi kuruluşları düzenledikleri hesap cüzdanını hesap sahibinin tercihi doğrultusunda basılı veya elektronik ortamda hesap sahibine vermekle ya da hesap sahibinin hesap cüzdanını almayı reddettiğini ispatlamakla yükümlüdür. Bir diğer ifadeyle ilgili hesap cüzdanının bankalardan sadır olması bu hesap cüzdanının müşterinin ilgili bankada mevduatının bulunduğuna delalet eder. Yani kanıt oluşturur. Bir hesap cüzdanının bankadan sadır olması için ise altı bin doksan sekiz sayılı Türk Borçlar Kanunu ve altı bin yüz iki sayılı Türk Ticaret Kanunu hükümleri çerçevesine, çerçevesine bankayı temsil yetkisinin haiz kişilerce imzalanması gerekmektedir. Bakın burası çok önemli. Şimdi değerli dostlar, Yargıtay kararları var. Yani bir kişinin bankada parasının olduğunu ispatlaması için hesap cüzdanı olmazsa olmaz. Dijitalizme karşı, siber saldırılara karşı sizi koruyacak tek güvence bu. Bankanızdan mutlaka hesap cüzdanını alınız. Ve e, Yargıtay kararları var. Yargıtay diyor ki eğer o cüzdan, bu hesap cüzdanı banka müdürü veya vekili tarafından imzalanmışsa bu bankada o kişinin hesabının olduğunu net gösteren belgedir. Dolayısıyla hesaplar da silinse, bütün sıfırlamada yapılsa sizin alacağınız hangi banka olursa olsun onda net olarak görülüyor. Ama burada bir tartışma konusu var. Lütfen buna dikkat edin. Her ne kadar bakın e, Yargıtay kararlarında banka müdürünün ya da yetkili tayin ettiği kişinin mutlaka imzası olması gerekir diyor. Ama imza olmasa da esasında hak iddia edebilirsiniz. Ama bununla ilgili görüş farklılıkları var. Size tavsiyem mutlaka banka müdürü ya da banka müdür yardımcısının imzasının olması lazım. Bu imzayı attırarak mutlaka hesap cüzdanlarınızı alınız. Çünkü bambaşka bir dönem geliyor. Artık paramıza sahip çıkamayacağımız bir döneme giriyoruz. Ha bu bankalara olan güveni sarsmak bilmem ne falan asla böyle bir şey demiyorum. Bu sadece Türkiye ile ilgili bir durum da değil. Bütün dünyada geçerli bir kurum. Çin'deki, Amerika'daki durumları size ilettim. Yani internet ortamındaki online işlemler her ne kadar kolaylaştırsa da hayatımızı, ki kolaylaştırıyor. Çünkü bütün ödemeler, alışverişler, verişlerimizi artık online işlemlerden yapıyoruz. Ama dediğim gibi alacağınız bu önlem sizi bir anda kalktınız, hesabınız sıfırlanmış, tereddüt etmeyin. Çünkü elinizde kapı gibi belge var. Kanunen özellikle Yargıtay kararlarıyla birlikte o hesap cüzdanları sizlerin paranızın garantisi olduğunu asla unutmayın. Bu ayrıntıyı da sizlere aktarmış olayım. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.